yirmi dört Mart Pazartesi, her gün birkaç dakika ayırırsanız tüm atama ilanlarından haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün altı farklı kurumdan lise, ön lisans ve lisans düzeyinde çok fazla atama var. Sırasıyla bakalım. İlk olarak Ankara Üniversitesi Rektörlüğünden altı yüz elli yedi dört B devlet memuru olarak hasta bakıcı hizmetli lise düzeyinde hasta ve yaşlı bakım hizmetleri alanından mezun olacak. Temizlik görevlisi, destek personeli herhangi bir lise mezunu olması yeterli. Bakın ilk ilanda kırk beş kişi, ikinci ilanda beş kadın alınacak. Aynı şekil üçüncü ilanda da beş erkek herhangi bir lise mezunu olması yeterli. Temizlik görevlisi olarak iki kadın lise mezunu olacak. Gene aynı şekilde üç erkek lise mezunu olacak arkadaşlar. Gene temizlik görevlisi olarak lise mezunu üç erkek, dört erkek, burada bir kadın. Bunlar üniversitenin değişik bölümlerinde görevlendirilecek. Bunların hepsi sadece lise mezunu olması yeterli. Ön lisans mezununda sertifikaları hep önem veriyorum. Özel güvenlik sertifikanız varsa burada koruma ve güvenlik ve ön lisans mezunu olmanız yeterli. Aynı şekilde lise mezunu özel güvenlik kimlik kartınız varsa burada da koruma ve güvenliğe başvuru yapabilirsiniz. Tekniker, elektrik elektronik ön lisans mezunu, hemşirelik lisans mezunu yüz kırk bir hemşire alacak arkadaşlar. Bayağı çok. Fizyoterapist lisans mezunu, ameliyathane hizmetleri ön lisans mezunu beş kişi, elektronörofizyoloji ön lisans iki kişi, anestezi üç kişi, ilk ve acil yardım, acil yardım, ambulans ve acil bakım veya paramedik dört kişi, ön lisans, gene ön lisans patoloji bir kişi, tıbbi görüntüleme radyoloji on kişi, anestezi ön lisans bir kişi, patoloji, tıbbi görüntüleme, diş protez sekiz ve dört kişi, laboratuvar veteriner sağlık dört kişi, sağlık teknikeri, tıbbi görüntüleme, eczacılık mezunu iki kişi, programcı yükseköğretim programlarından lisans düzeyinde eğitim görecek. Bazı istediği belgeler var. Kılavuzu detay video açıklamalarında paylaşırım. elli beş puan şartı var arkadaşlar. K P S S'de sadece bir bölüme başvurabilirsiniz. Askerliği yapmış veya tecilli olması erkekler için. Tarihlere baktığımızda bugün başlıyor. on beş gün boyunca kariyer kapısı üzerinden E D L şifrenizle online başvuru yapabilirsiniz. İkinci ilanımız Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Sözleşmeli Personel, gene altı yüz elli yedi sayılı dört B sözleşmeli memur alacak arkadaşlar. Puan esasına alınmak suretiyle, yani herhangi bir sözlü mülakat burada yok. Hemşire alınacak arkadaşlar, ebe alınacak, sağlık teknikeri, tekniker, bilgisayar programcısı mezunu, makine bölümü mezunu, ön lisans tekniker alınacak, teknisyen lise elektrik elektronik mezunu, büro personeli işletme, iktisat, kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler bölümü mezunu olacak arkadaşlar. İnsan kaynakları yönetim sertifikasına sahip olmak diyor. Bakın bu sertifikayı kenara koyun, her zaman karşınıza çıkabilir. Fakültelerin gene büro personeli, iktisat, işletme, kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler bölümü mezunu olacak. M E P onaylı bilgisayarlı muhasebe ve bilgi güvenliği sorumlusu eğitimi sertifikası sahibi olmak. Destek personeli lise mezunu, doğalgaz yakıtlı kalorifer ateşleme. Halk Eğitim Merkezi'nden çok uygun fiyata bu kursları alabilirsiniz arkadaşlar.
Gene lise mezunu temizlik, bahçe bakım düzenlemesi, seracılık gibi sertifikalarda altı ay deneyim istiyor. Destek personeli lise mezunu hijyen eğitim sertifikası halk eğitimlerden M E B onaylı, resmi onaylı alabilirsiniz. Gene lise mezunu on yedi kişi alıyor arkadaşlar. Şöyle detaylara bakalım. Kariyer kapısı üzerinden gene bugünden itibaren on beş gün boyunca başvuru yapabilirsiniz E D L şifrenizle. Üçüncü ilanımız Bandırma Üniversitesi altı yüz elli yedi sayılı devlet memuru yazılı veya sözlü sınav yapılmaksızın K P S S B grubu puan sıralamasına göre diyor arkadaşlar. Sadece bir ünvan koduna başvuru yapabilirsiniz. Büro personeli lisans mezunu elli puan almak yeterli. Yine büro personeli lisans mezunu elli puan almak yeterli. Diğer büro personeli lisans mezunu bakın asker hizmetini tamamlamış olmak diyor burada. Tecilli yazmıyor, elli puan. Koruma ve güvenlik sertifikanız varsa lise mezunu B sınıfı sürücü belgesi elli puan. Destek personeli lise mezunu üç ay tecrübe istiyor, sigorta dökümü istiyor ve elli puan arkadaşlar. Tarihlere baktığımızda yirmi dört Mart yedi Nisan tarihleri arasında kariyer kapısı üzerinden online başvurunuzu yapabilirsiniz. Günün dördüncü ilanı Afyon İli Emirdağ Belediye Başkanlığı Mimar, Mühendis, Fakültelerin İnşaat Mühendisliği, Harita Mühendisliği burada yetmiş K P S S istiyor. B sınıfı ehliyet istiyor. yirmi sekiz Nisan iki Mayıs tarihleri arasında şahsen veya iadeli taahhütlü Afyon Emirdağ adresindeki Emirdağ Belediye Başkanlığı'na başvurunuzu yapabilirsiniz. Günün beşinci ilanı zabıta memuru alıyor arkadaşlar. B sınıfı sürücü belgesi ve herhangi bir lisans mezunu istiyor arkadaşlar. yetmiş K P S S istiyor. Tarihlere bakalım. yirmi sekiz Nisan dokuz Mayıs tarihleri arasında Karasu Sakarya Belediye Başkanlığı'na başvurular şahsen yapılacaktır demiş. Bu ilanda posta veya diğer şekilde yapılan başvurular kabul edilmez. Günün altıncı ve son ilanı. Trabzon ili Sürmene Belediye Başkanlığı Devlet Memuru altı yüz elli yedi, Mühendis İnşaat Mühendisliği K P S S altmış beş, sürücü belgesi B sınıfı, Mimar B sınıfı sürücü belgesi altmış beş ve Tekniker Ön Lisans Harita ve Kadastro Bölümü B sınıfı sürücü belgesi altmış beş puan istiyor. Tarihlere baktığımızda yirmi dokuz Nisan iki Mayıs Sürmene Trabzon şahsen veya iadeli taahhüt yolu ile başvuru yapabilirsiniz. Kanalımızda birkaç dakika her gün takıldığınızda tüm ilanları eksiksiz kaçırmamış olursunuz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın.